Diyor ki Selçuklu Sarayı'nın gül bahçesi ki aşağı yukarı Alaaddin Tepesi'nden 800 metre 1 kilometre uzaktadır. Buraya sık sık hava almak için gidiyordu. O bahçedeki şöyle hafifçe bir yükseltiyi gösterdi ve dedi ki bizim ve ahvadımızın, onların çocuklarının ve hanımlarının mezarı burada olsun isterdik diye bir dilekte veya bir arzusunu dile getirir. Bu arzu Selçuklu Sultanına bildirilir. O da bu bahçeyi kendisine hibe eder. Ve 1231 yılında, yanlış söylemeyeyim, 1231 12 Ocak'ta ölünce buraya defnedilir.
Sultan Ulema babası yani.
Evet, Sultan Ulema Bahaettin Veled.
Veled, evet.
Oraya Horasan çamurundan, Horasan çamuru nasıl yapılır? İnce kum, kireç kaymağı ve yumurta akı diyor bütün kaynaklar. Ama yumurtanın akı nasıl kullanılıyor? Herhalde su yerine kullanmıyordu. Bir fermentasyon olayı falan olması lazım. Yoksa böyle olmaz. Bazıları içine kıtık, yani urgan artığı dövülerek konulduğunu söylediler ki sıvaya da katılıyor. Bazıları da çok az miktarda saman katıldığını da söyleyenler var. Hatta bundan 15 yıl kadar önce Tarsus Üniversitesi'nin Sanat Tarihi bölümünden geldiler hocam. Bizden Selçuklu çini kırığı istediler. Onun çamurunu incelemek için. Götürdüler, incelediler. İçinden dediler kalori çıkıyor. Ama bu yumurtadan mı, yoğurttan mı, sütten mi, kaymaktan mı, neden olduğunu bilemiyoruz bir. Oranı nedir onu da bilmiyoruz dediler. Araştırmaya devam ediyorlardı. Aradan 10-15 sene geçti. Herhalde bir yerlere varmışlardır tahmin ediyorum. İşte bu sanduka ki kitabesi mermerdendir, Arapçadır. Buraya konuluyor. Ve sonra Mevlana'ya müracaat ediyorlar.
Üstten mi alsın?
Diyorlar ki babanın üzerine bir türbe yapalım. Ama Mevlana diyor ki gök kübbeden daha güzel türbe mi olur? Veya bir başka deyişle gök kubbenin kubbesinden daha güzel kubbe mi yapacaksınız diye türbe yapımına karşı çıkıyor. Ama kendisi 17 Aralık 1273 yılında ölünce buraya bu defa Sultan Veled'e müracaat ediyorlar.
Oğluna yani.
Oğluna. Sultan Veled türbe yapımına karşı çıkmıyor ve buraya 130 bin Selçuki dirhemi harcanılarak, yani bugün lira gibi düşünün ama bugün paranın kaçına tekamül eder bilmiyorum.
Onu bulamayız.
Bu sütunlara fil ayağı diyoruz ki çok iyi bir benzetme yapmışlar.
Evet, camilerde de öyle
Camilerde de öyle derler, evet.
Evet.
kullanılır.
Dört kalın sütun üzerine, yani fil ayağı üzerine yalnızca güney kısmında bir duvar olan bu türbeyi 130 bin Selçuki
Ne güzel yapmış.
Evet.
dirhemine
Çok güzel yapmış, bayıldım.
Ya inanılmaz bir şey.
Abi 37 yıl ömrünü oraya vakfedince hayatının bir parçası olmuş.
Evet, evet. Hale bak ya. Kendisi yapmış bunları.
Evet.
Ama yani hakikaten Erdoğan Bey'in orada olduğu zaman orada gidip araştırma yapmış olmak büyük bir şanstı.
Tabii canım, tabii canım. Tabii canım, tabii.
Evet.
Böyle bir şey, araştırıcıya saygısı olan, anlayan, bilen, yani yayınlar, kitaplar.
Hocam yayınladığı kitaplardan belli.
O kadar büyük zevk duymuştum ki hakikaten o kadar zevk aldım.
Şuraya gel.
Yani o yazma kataloglarını bitirtmek, yayınlatmak kolay iş değil.
Çünkü bu kadar
Evet.
Doğru.
bilen, bu işini bilen, şeyini bilen, konusunu bilen, bu kadar hakim olan
Allah. Hocam,
Evet.
birisi.
şuraya bakın. Türbeyi kurdu.
Şahane türbeyi kuruyor hakikaten.
bu türbe yapılıyor.
Bu şekilde mi yapılıyor? Üstü
Üstü tabii, üstü de var.
var.
Üstü de buraya yapmıyor.
Buraya yapılmadı. Yalnız oranın Çinileri 15. asırda kaplanmış ve ondan sonra da turkuaz dediğimiz yeşile çalar mavi bir renk oluyor.
Daha sonra da.
Ondan dolayı da Kubbe-i Hadra, yani Arapça bir kelimedir. Yeşil türbe demektir. Bu isim veriliyor. Ve aynı tarihte Konya'da bir mimar, tahta oymacısı da bu sandukayı yapıyor. Bu sanduka buradan buraya 2.95, burası 1.90.
Felaket bir şey o sanduka.
Ben %10'un 3'te 2'si nispetinde yaptım. İşte buraya 1274 yılında zaten bir yılda türbe bitiyor, bir yılda da sanduka yapılıp konuluyor. Bu ne
Yani
Aşağıdan
zamana kadar gidiyor?
Şuraya.
o sanduka 750 yıllık.
Evet,
Yaklaşık
Tabii canım.
evet.
750 yıllık yani.
Sen gördün mü sandukayı yakından?
Gördüm.
Yakından gördün mü?
Üzerinde
O Selçuklu işçiliğinin o zirvesidir o
Yani yakından değil, müzede gördüm yani. Evet.
aşağı.
sanduka.
Evet.
Kur'an-ı Kerim'den ölümle alakalı ayet-i kerimeler var ve Divan-ı Kebir'den ölümle alakalı gazeller var. Hele bir tanesi var ki okumadan edemeyeceğim onu.
Buyursunlar, buyursunlar.
Sen Farsça da bilmezsin hiç, değil mi Erdoğan? Mükemmel, mükemmeldir Farsçası da.
Evet.
Zaten bu kadar kitabı o kadar iyi Farsça bilmese yazamazdı.
Evet.
Nasıl bulacağız?
Kardeşim, son defa söyleyeyim.
Ne oldu?
Beğenmeyen kanal değiştirir. Tekrar söyleyeyim mi? Yani yok gericilik, yobazlık vesaire. Bunlar ne işe yarayacak?
Allah Allah.
Millet uzaya gidiyor falan.
Allah Allah, bu tarihle uğraşmak gericilik midir?
Efendim beğenmeyen seyretmez. Kanal değiştirir.
O zaman uzay fiziği çalı.
Elimize sopa alıp zorla seyrettirmiyoruz değil mi Erdoğan?
Divan-ı Kebir'den bir gazel, ölümle alakalı.
Ne kadar kibar insan. Hiçbir şey demiyor.
Bunu okuyorum.
Şey diyorum, beğenmeyen seyretmesin kardeşim.
Tabii ki. Tabii ki.
Bilim adamı böyle olmuş.
Öldüğüm gün benim tabutumu omuzlar üzerinde gördüğün zaman ben de bu cihanın derdi var sanma. Bana ağlama. Yazık yazık vah vah deme. Şeytanın tuzağına düşersen vah vahın sırası o zamandır. Yazık yazık o zaman denir. Cenazemi gördüğün zaman ayrılık ayrılık deme. Benim buluşmam, görüşmem zamanıdır. Beni mezara koyunca elveda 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 deme. Mezar cennet toplumunun perdesidir. Batmayı gördün ya, doğmayı da seyret. Güneş ve aya batmadan ne ziyan gelir ki? Sana batma görünür ama o doğmadır. Mezar hapishane görünür ama canın kurtuluşudur. Yere hangi tohum ekildi de tekrar bitmedi? Neden insan tohumuna gelince bitmeyecek sandığına düşüyorsun? Hangi kova kuyuya salındı da dolu olarak çıkmadı? Can Yusuf'u kuyuya düşünce niye ağlasın? Bu tarafta ağzını yumdun mu o tarafta aç. Çünkü artık hayhuyun mekansızlığını aleminin boşluğundadır diyor.